Malum Ramazan ayı geldi. Televizyonu açtım, şöyle bir kanallarını gezeyim dedim. Diziler olsun, reklamlar olsun, hepsine bir Ramazan havası. Dedim ne güzel. Sonra telefonda, sosyal medyada gezindiğim kanallara baktım. Herkes böyle çok güzel Ramazan'la ilgili sözler, yazılar, Ramazan'ın bereketi vesaire falan. Müthiş. Dedim çok şükür Ramazan'ı çok güzel Müslümanlar olarak yaşayacağız. Derken çarşıya bir indim. İşim vardı. Çarşıya giriyorum, bir baktım delikanlı yakmış bir sigara geliyor. Allah Allah dedim kendi kendime. Az daha yürüdüm, baktım orada iki tane bir genç kız 15-16 yaşlarında yakmışlar birer sigara. Onlar da o bir köşede. Ben 90'lı yıllarda İzmit'te okudum. Lisede okurken İzmit'te 4-5 tane lokanta açık olurdu. Fazla da olmazdı. Ya bir girdim, bütün lokantalar açık. Açık olmalarını geçtim. Bütün masalar, sandalyeler hepsi sokaklarda. Millet ulan kütür kütür yiyor. Hiç Ramazan çarşıya gelmemiş. Ya sabır dedim. Geldim işe oradan. İş yerine geldim. Mola saati bir çıktım dışarıya. Bir baktım herkes mola yerinde sigara içiyor, çay içiyor. Ya ben oruç tutan biri olarak utandım. O utancımdan tekrar çalıştığım alana geriye döndüm. Nereye gidiyoruz?